Şunlara bak. Beni yenebileceklerini sandılar ama yenemediler. Çünkü ben yenilmezim. Ha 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 ha. Aha. Merhaba herkes. Merhaba, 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 merhaba. Merhaba, merhaba. Merhaba. Hücum. Ah. Ah, canım acıdı. Ne yapalım? Bilmiyoruz valla biz de ne yapacağımızı. Yaramazlık yapabiliriz ama onunla şey yapabiliriz yani. Alın size güneş. Ha? Burası ne ara bu kadar sıcak oldu ya? Neler oluyor böyle? Ha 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 ha. Böş. O ne ya? Tövbe estağfurullah. Bir saniye, o güneş şey mi? Güneş kwamisi. Gel bakayım buraya. Gelirim gelmesine de bir şartım var. <laughs> Ah, yanıyorum, yanıyorum. Ay, çok fenayım. Ay. <laughs> Hadi gel zombi şeyi çabuk. Oh be, kurtulduk. Dünya varmış. Ya biz olmasaydık ne yapardınız Allah bilir. Bu da bu. Biz de o sırada kaçalım. Hadi. Ne? Sen bana ne dedin? Küfür mü ettin sen bana? Sen de bana hakaret etmişsin. Ah, yeter artık, gel buraya, gel buraya. Alın size. Yakayım hepinizi de görün. Ah, çok çok sıcak. Bu kadar sıcak. Ay ay, çok sıcak. Ya bura. Ay, çok sıcakmış. Ben de şöyle selle hepinizi boğacağım. Alın bakalım. Ah. Ay. Ah.
Tamam, artık güneş etkini kaldırabiliriz. Tamam. Şimdi bunlar bu olduğu için zaten ben şey yapamam. Aa, aslında bunları da şey yapalım mı? Ha, ne oldu bir? <gasps> Sakın onlara zarar vermeyin. Onlar şu anlık ölü. Uyuyorlar. Tamam, uyusunlar. Hadi gidelim biz. Şeyi ısıralım. Şöyle. Ha? Ne oldu bana ya? Ne? Sen de zombi şey misin Kwamisi mi? Evet. <laughs> Ve şu anda bütün zombilerim seni aramak için işe koyuldular mı? Evet ve bazıları da orada. Geliyorlar. Bırakın beni hemen. İşte bu oradan gidiyor. Hadi yakalayın onu aslanlarım. Ha? Allah! Gel buraya gel. Yani buradan çıkıp şey yapılmıyordu ama önce onları yakalamam gerekiyor. Bırakın beni. Buradan gittiklerini biliyorum. Ay, bırakın beni. Çık. Gelin bakayım buraya. Yalnız düşmanlarımızdan sadece bir tanesini götürüyorsun. Eğer birkaç tane daha süper kahraman olsaydı şey yapardım. Ha, bu arada arkadaşlar, eğer bir sonraki sezonda iki yeni karakter gelecek. İki yeni süper kahraman. Siz o zaman gününüzü göreceksiniz. Ay, düştüm ya. Ama nereden çıkacağım ki ben şimdi? Buradan çıkayım en iyisi. İşte çıktım. Gördük seni, gel buraya. Bırakın beni. Ay, çok yoruldum. Hadi bakalım. Hayır, gelmeyin. Gelemezsiniz.
Şunu şuraya koyayım. Oh, koydum. Sonunda. <laughs> Of ya of. Bir kardeşimiz daha gitti. Ve şeytan kwamisi sen de hiçbir şey yapmadın. Ya ben bilerek mi bir şey yapmadım ya? Öf yeter be. Siz keşke benim kardeşim olmasaydınız. Ben gidiyorum. İyi be, gidersen git. Biz sanki sana çok meraklıydık. Biz de bari şuraya gidelim. Arkadaşlar bir sonraki bölümde ona gününü göstereceğiz. Şimdilik herkesi bu büyüden kaldı. Ah be ay. Ay ne oldu ya bize ha? Harbiden ne oldu ya? Ne? Ha? Biz niye burada bekliyor bilmiyorum ki. Ben de bilmiyorum. Ne oldu bize ya? Harbiden ne oldu, ne oldu ya? Heh. Sen de sonsuza kadar burada kalacaksın, tamam mı? Hiçbir yere gitmeyeceksin. Heh, sen öyle san. Kardeşlerim her ne olursa olsun beni kurtaracak. Devam edecek.